Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyuna girmiştik ama oyundan attı şimdi. Bekleyin. Adı Wacky Wizards arkadaşlar. Yani çılgın büyücüler. Şimdi buna giriyoruz arkadaşlar. Baya bir geliştim bununla ama yine de size göstereceğim. Bir tane parkurda kalmıştım en son. Arkadaşlar hemen giriyoruz. Bakın yeni karakterim var. Arkadaşlar bir günde Renas'la yapacağız videomuzu. Şimdi burada böyle malzemeleri açtık. Burada 100K'lık şey, iksir yerimiz var. Bu nasıl benim yerimden doğabildi? Evet, burası benim yerim. Tamam, şimdi arkadaşlar. Şurası yakıktı. Patlatmıştık. Bir daha patlatmamız lazım ama benim bombam olmadığı için şeylerin yanına gitmemiz lazım. İlk önce bir hızlanalım. Hızlanabiliyoruz zaten. Şöyle koyalım. Bayağı hızlanacağız. Şurası bir 10 olsun. 4 yazıyor orada. Tamam arkadaşlar, bayağı bir az kaldı 10 olmasına. Ama gerek yok bize. Evet, speed yazıyor. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar bunları. Arkadaşlar az önce yanında çıkan şey evet dedim ama acaba neydi? Bu ne? Mavi bir şey var ama. Ha, doğru ya. Bak. Şuraya koyduk. Bombayı alabiliyor muyuz? Bomba gitti. Evet. Yok, alamıyoruz. Nerede bu devler? Dev midir işte nedir onun adlarını bilmiyorum o kadar çok. Hem bu ne? Arkadaşlar değişik değişik iksirler yapıyorlar. Şimdi burası yakma yeri zaten, biz yakabiliyoruz. Evet, buraya geldik. Buradan alabiliyoruz. Evet, gidelim şimdi. Ya kendi yerime ışınlanayım hemen. Ve koydum. Oy, patlayarak girdi içine.
Hemen kendime şöyle resetleyeyim. Aa, bu adam da buraya geldi şimdi. Ya ne yapacağım ben? Git buradan. Of. Böyle şöyle yapalım. Şunu çıkar. Ya bu ne? Git. Arkadaşlar bunun bir yolu olmalı. Bu nere? Bu nasıl gidecek? Kendimi küçültmem lazım. Ama olmaz öyle de. Aha arkadaşlar bir daha başladı ama biz bunu yaptık ya. Heh, şunu bırak. Ben bunu keşfetmem lazım ama. Olmuyor. Heh, patlayıcı. Heh, tamam bu çok kötüymüş. Ben neyi denemeye çalışıyorum. Arkadaşlar ben gitmeyeceğim oraya. Aha getirdi beni. Zaten bir de şu kalkandan verecek ama bende var. Zencefilli ekmek devi. Zencefilli kurabiye adam yani. Ekmek diyor ama nedense. Arkadaşlar Renas'la çektiğim videoda bir su parkı olacak. Alsana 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 alsana. Arkadaşlar başka hiç kimse vurmuyor ona. Ah kafam. Bu ne? Arkadaşlar çok güzel oyun. Gerçekten benim en sevdiğim oyunlar arasında. Hep ben bunu oynuyorum Roblox'a gelince. Aşağıdakileri vursam ne olur? Ölmüyorlar.
Al sana ağzına ağzına. Öteki tarafa geçmiyor diyecektim ki yere çakıldım. Ona kılıçla saldırmaya gideceğim. Aa! Hey hey hey. Allah, öldürüyormuş onlar bizi. Alın size, alın size, alın size, alın size. Allah. Bunları çok korkunç bu. Yani korkunç değil ama çok kötü. Geliyorlar. Nereye kaçacağım ben? Ah, tırmanamıyorlar. Dur. Allah, bana vurmaya çalışıyorlar. Ah. Çıkıyorlar. Ne yapacağım ben? Olamaz. Arkadaşlar gerçekten çok korkunçlaşmaya başladı bunlar. Geldiler, geldiler. Koşun. Öldürecekler sizi. Allah. Ne diyor öyle? İngilizce anlayamıyorum. Hı. Size birazcık saldırsın ya. Sana. Ha, orada, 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 orada. Ya benim de bir şeyler yapmam lazım. Ama aşağıya atlayıp canımı feda edeceğim. Aha, geliyor, geliyor. Allah. Yukarıya çıkmam lazım. Yukarıdan doğacağım galiba. Yok. Aşağıdan doğdum. Hemen hemen hemen. Allah. Orada onlardan uzak durmam lazım. Taritlere gitmem lazım. Aa, zaten yok oluyor ki. Ha, bunu veriyor işte. Hemen yerime ışınlanayım.
Kalkan arkadaşlar bu. Ve kalkanı alınca böyle oluyor. Çok güzel. Ama işte yukarıya doğru uçamıyorsunuz. Bakalım şarjda 22 olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz arı olacağız. Tabii bizde arı olmadığı için ben kovandan uykucu arıyı alayım bari. Şurada uykucu arı. Onu almaya gidiyoruz. Çift zıplama mı? Arkadaşlar çift zıplama hangisi? Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Şu balık çift zıplama olamaz da. He, onları karıştırmış olmuş. Ben de karıştırabilirim de ama olmuyor. Balığı var çünkü onun. Şimdi buraya geliyoruz. Arkadaşlar buranın içinde uykucu arıyı vermiş bize. Şimdi biz bunlar... Ama arkadaşlar çok donuyor oyun var ya. Kalk. Arkadaşlar uzun arı mı yapsak ya? Uzun arıyı da ben biliyorum. Uzun arı yapıyorum gerçekten. Uzun arı böyle yap. Ya da dur dur. Heh, doğru ya. Olmuyor doğru. Ben bir keresinde denemiştim. Heh, uzun arı. Şimdi arı oluyorsunuz arkadaşlar. Yukarıya gitmek için şöyle yapıyorsunuz. Böyle yapmak için böyle yapıyorsunuz. Oluyor. Şimdi şu ağacın içindeydi galiba, evet. Zaten en büyük ağaç o. Arkadaşlar şuraları da kontrol edeceğiz. Arıyla zaten uçabiliyoruz. Şuraya girelim. Oy. Arkadaşlar arıları öldürmüyordu. He, uzun arı yaptığımız için. Ama Bir daha almam lazım. Arkadaşlar ben onu alıp getireceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi bunu buraya koyduk. Uykucu arı diye yazıyor zaten. Şimdi sadece arı olacağız bu sefer. Yani böyle. Uzun falan değil. Dombili. Neresi? Heh. Orada biri görmüştüm. Çok değişik olmuştu. Ama neyse. Arkadaşlar hem çiçekler var şuralarda. Onlara git bir keresinde o çiçeklerden gitmiştim çiçekleri. Bir tane çiçeğe gitmiştim. Bir anda bir şey çıkmaya başlamıştı. Onu da göstereyim şimdi. Arkadaşlar korkuyorum gerçekten. Şurada da arı var. Galiba bunları arkadaşlar polen çıkıyor. Bunları alacağız ve götüreceğiz bunu. Bu da bir şey verecek galiba bize de. Ne diyor? Bal nasıl yaparım? Anladım arkadaşlar. Bunları getireceğiz. Şu lavayı biliyorum. Lav yerinde vardı. Bir de şu sunflower'ı biliyorum. Bir de bunu biliyorum. Ama ötekileri ilk defa görüyorum. Ama şunun kaktüs olduğunu da anladım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Onların polenlerini getiriyoruz. Neresi çıkışı? Buradaymış. Oh, çıktık. Aa, yere düşeceğiz. Hı. Volkan şuradaydı. Onu alıp getireceğiz. Şurası volkan arkadaşlar. Hem şurada bir şey var. Ha, salatalık mı? Ben salatalığı görmüştüm ama daha değişik bir yerdeydi sanki. Olsun. Ama aha, sunflower mıydı şu? Bir şeydi de. Ama bulduk onu. Arkadaşlar şimdi üstüne geleceğiz. Bir şey çıkmaya başlıyor bizden. Oh.
Arkadaşlar öteki balı da yapacağız, getireceğiz. Daha hızlı uçmam lazım ama. Hem 17 şarjımız var arkadaşlar. Birazdan bitiririz. Heh, burada. Bunu da aldık. Burada da bir şey vardı ama o da alınıyor. Bunu ben almayacağım yine de. Şu kaktüs şeyini almaya gidelim şimdi de. Galiba şuralarda bir yerlerde. Aha şuradaymış, gördüm arkadaşlar. Birazcık dikkatli bakarsanız şu çölde bir yerlerde görürsünüz. Kaktüslerin üstünde var. Arkadaşlar adam kendine çok değişik şeyler yapmış. Biz de yapacağız ama. Evet, onu da aldık. Şimdi galiba daha alacak bir şey kalmadı diyecektim ki vardı. Ne yapacağız biz? Şimdi biz bir gidelim yine de. Arkadaşlar galiba bir dahakinde Renas'la su parkı yapamayız. Çünkü zaman yetemez. 16 şarjımız kalmış çünkü. Hemen hemen hemen. Hani? Ah burası. Dokunuyor mu? Hani olmuyor. Biz nasıl, neden yaptık? Oo, böyleymiş. Lavayı almış. Bu ne? Tekli tekli mi oluyor? Arkadaşlar bunları yapıp da başka bir gün yapabiliriz bence. Gerçekten. Ve hepinize bay bay diyeceğim.
Hemen şurada yapalım. Zaten öldürecekler bizi. Arkadaşlar, hepinize bay bay diyorum. Siz de bu oyunda yaparsınız gördüğünüz şeyleri. Sakın unutmayın. Unutursanız da bir daha izleyebilirsiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hem oyunda baya bir donmaya başladı.